Evet arkadaşlar, merhabalar. Size bugün poğaça yapacağım. Çok lezzetli mayalı bir poğaça. Biraz vakit alıyor ama sabah kahvaltılarına, e, misafirlerinize, kendinize inanın çok güzel oluyor. Beğeneceksiniz. iki yumurta, yarım bardak duru yağ, e, yarım paket yaş maya. Eğer yaş mayanız yoksa bir paket küçük kuru maya atabilirsiniz, ıslayabilirsiniz. iki bardak sütüm ve burada e, bir paket margarinin dörtte biri. Küçük küçük doğruyoruz. Son çıkacağımız zaman hamurumuzun içine atacağız. Şimdi yumurtalarımı attım. Yağımı koyuyorum. Sütümü koyuyorum. Mayamı da atıyorum. Bütün malzemelerimizi koyduk. Bir margarinimiz kaldı. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Unda ölçüm yok. E, hamurunuzun kıvamına göre ayarlayacaksınız onu. Yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Ne çok sert ne de ele yapışan. Zaten şimdi yumurunca göreceksiniz nasıl olduğunu. Çok güzel. Pof pof kabaran bir poğaça. Evet, gördüğünüz üzere hamurumuzu yumurduk. Yani daha iyice olmadı tabii ki. Bu kıvamdayken margarinimizi ilave ediyoruz. Hamur biraz yapışkan olduğu için şöyle kaşık yardımıyla sıyırıp az bir şey un atacağım. Tekrardan. Gördüğünüz gibi hamurumuz oldu. Şu an ele yapışmıyor. Görüyorsunuz. Şöyle. Çok güzel bir hamur elde ettik. Şimdi üstünü kapatacağız. Mayalanmasını bekleyeceğiz. Daha sonra mayası geldikten sonra poğaçalarımızı yapmaya başlayacağız. Hamurumuzun mayası geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın gayet pof. İşte sındırma anı. En çok sevdiğim. Pofur pofur dokunduğun zaman gidiyor. <laughs> Şimdi yumaklayacağız. Çok azıcık bir un serpiştireceğim şöyle tezgahımın üstüne yapışmasın diye. Unu çok atmanıza gerek yok zaten. Şöyle şu kadar bezeler haline getirip Un elinize çok yapışmıyor zaten hamur. Bu şekilde. Şurada da e, içini hazırladım arkadaşlar. Peynir, dereotu, birazcık da maydanoz var. Tabi arzuya göre kimisi, kimi arkadaşlarım pul biber falan da kullanıyor ama ben kullanmıyorum. Bu şekilde olacak. Yumağını yapıp daha sonra yağlı kağıt ser. Arkadaşlar poğaçamızın içlerini koyduk. Yumurtasını sürdük. Şimdi susamını ekiyoruz. Daha sonra iki yüz derece ısıtılmış fırına koyup yirmi yirmi beş dakika kadar, bu fırına bağlı tabi, bazı fırınlar daha geç de çıkartabiliyor. Pişme süresi var. Ben size kabarma süresinde fırını açıp göstereceğim içinde. Beni izlemeye devam edin. Evet, gördüğünüz gibi poğaçalarım fırında şu an kabarmaya başladı. Maşallah çok da güzel kabarmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Gördüğünüz gibi şöyle gayet hoş. Şöyle göstereyim. İçi de pişti. Pofur pofur yumuşacık. Zaten sünger gibi. Şu an çok sıcak, ellerim yanıyor. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın.